Merhabalar, Yaprak Ün kanalına hoş geldiniz. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Şimdi sizlere ayrı olduğunuz kişilerle ilgili bir açılım yapacağım. Bu kişiler hayatlarında ne yaşıyorlar konularımızdan biri. Diğer konularımız da sizinle ilgili olacak, sorularımız daha doğrusu. Sizinle ilgili neler düşünüyorlar? İletişim kurmayı düşünüyorlar mı? Acaba gidişatın ne olmasını umuyorlar ve istiyorlar? Bu soruların cevaplarını alacağımız bir açılım olacak. Hepinize şimdiden şifa olsun. Hemen başlayalım yorumlamaya isterseniz. Bakalım bu kişiler hayatlarında şu anda ne yapıyorlar? Kendilerini nasıl hissediyorlar? Eğer hiçbir şekilde bu kişilerden haber alamıyorsanız neler oluyor olabilir hayatlarında, bunu da soralım. Şimdi direkt üç tane majör arkana kartıyla birlikte geldiğine göre bu kişinin hayatında şu anda bazı seçimlerin mevzu bahis olduğu bir dönemden geçiyor. Kendisini kendi içine çekilmiş ve bir karar almak üzere bekleyen bir pozisyonda tutuyor bu kişi. Özellikle yalnız geldi. Hiç kimseye danışmıyor olabilir. Eğer bir karar alması gerekiyorsa hiç kimseyle konuşmuyor olabilir. İlla karar olmasına gerek yok. Belki de bir arafta duruyor olabilir bu kişi. Yani kendi hayatında herhangi bir konuda karar almak istemeyen, orada şu anda durmam gerekiyor ve sessizce beklemem gerekiyor diyen birisi olabilir. Çünkü bu kişinin içinden geçtiği bir değişim dönemi var. Ya hayatında bir şeyler değişecek ya da bu kişinin e, iç dünyasında bir şeyler değişiyor şu anda. Bununla ilgili biraz Osho'dan soralım. Yalnızlık, ermiş kartıyla başlamıştık. Aynı kart geldi tekrar gördüğünüz gibi. Bu kişiler şu anda hayatlarında fiziksel olarak yalnız olmasalar bile içsel olarak maneviyatlarında çok yalnız görünüyorlar. Farkındalık, majörlerle gidiyoruz. Bu kişilerin bir değişimleri var. Çok net söyleyebilirim. Ve bakar mısınız? Yani bütün kartlar oldukça e, büyük mesajlar vermek üzere geliyor büyük ihtimalle. Kişilerin hayatlarında bir farkındalık açığa çıkmış. Şimdi bu açılım normalde somut ve gündem enerjisini okuyan aslında standart bir tarot okuması olacaktı. Ancak gelen kartlar sanki bir eril dişil açılımı gibi bu kişinin iç dünyasındaki büyük değişimlerden bahsediyor. O yüzden benim de yorumlama şeklim açılıma göre değişecektir. E, yorumlama dilim de. O yüzden şimdi buradaki kişiler kesinlikle hayatlarında bir değişimin içinden geçiyorlar. Ee, bazı şeyler eskiden olduğu gibi olmayabilir. Hayata bakışları değişiyor olabilir kişilerin. Bunun nedenini bir soralım o zaman. Ne oluyor da böyle bir değişime gidiyorlar acaba?
Hani hepimizin hayatında çok değiştiğimiz bazı olaylar vardır ya, hemen arkasından eski biz olmadığımız, tamamen dönüştüğümüz durumlar vardır. Tıpkı böyle bir dönemden geçiyor ve bu kişi hayatında bir şeylerin farkına varmış. Bir şeyleri anlamış, öğrenmiş gibi görünüyor. Ne, nedir yani altta yatan neden nedir acaba? Bu kişi bir üzüntü yaşamış. Evet, bu üzüntüden dolayı da e, kendisini büyüten, değişen bir kişi olduğunu söyleyebiliriz. Yani kesinlikle hayatında onu yoran, üzen, biraz üşüten bazı durumlar var. Çok sabretmiş olabilir, bir şeylere çok beklemiş olabilir. Zaten arafta olduğundan da bahsettik. Yani kişi şu anda hayatında bekleye bekleye pişmiş, hamdım, piştim, yandım diyen birisinden bahsediyoruz. Ee, aslında yana yana pişen ve olgunlaşan bir ruhu var bu kişinin. Kartları görüyorsunuz. Tam da bunu anlatıyor. Peki iç dünyasında neyin değiştiğini söyleyebilir bize? Biraz böyle sorular soralım. Değnek ikilisi. İmparatoriçe. Kupa beşlisi. Bu kişi birini kaybettiğini düşünüyor. Çok net söyleyebiliriz ve bu belki de onun çok hazırlıklı olmadığı bir şeydi. Planlamadığım ve aslında öngöremediğim, yani planını programını yapmadığım bir kayıp yaşıyorum burada dedi. Büyük ihtimalle şimdi burada tabii imparatoriçe dişil enerjiden bahsedebilir ama bir taraftan bu kişinin maddi varlıklarının da kaybından bahsediyor olabiliriz. İlla tılsımlarla gelmesi gerekmiyor. İmparatoriçe var olduğu, sahip olduğu değerlerle de alakalı bir kayıp hissinden bahseder. Burada sanki kişinin hayatında hayal kırıklığına uğratan onu, ne bekliyordum, ne umuyordum, ne buldum şu anda dediği bir durum var ve bu kişinin değişimine neden olacak bir şey. Ne kaybettin peki? Bir bakalım. O kadar hani benim söylediğimi tekrar destekleyecek kartlar geliyor ki e, beklemediğim, hazırlıklı, hazırlığını yapmadığım bir şey demiştim. Yanılsamaların ötesi. Bu kişi bir şeylerin, mahkeme kartı zaten, bildiği ve düşündüğü gibi olmadığını anlamış. Kılıç altılısı, yük. Zaten bu durumun ona yük getirmesi, belki içsel olarak birazcık böyle ağırlığını taşımakta zorlanması da mümkün. Güveni kırılmış olabilir. Çok güvendiği bir şey ondan uzaklaştığı için, ki kılıç altılısı bir gidiş enerjisidir biliyorsunuz. Bu kişi belki kendi yüklerini bırakması konusunda, belki başkasının artık yükleri bırakıp ondan uzaklaşması konusunda bir üzüntü yaşıyor olabilir. O yüzden bu aralar hayatında sıkıntılı. Peki ne yapmak istiyorsun? Hayatının nereye doğru gitmesini istiyorsun? Bunu soralım.
Duygusal sürecini sormuyorum çünkü iç dünyasını verdi zaten. Para ikilisi, Kupa kralı. Evet. İki tane geldi. Kupa dokuzlusu ve yıldızlar. Evet, bu kişi keyfini biraz sürmek istiyor hayatın. İsteklerine, dileklerine, niyetlerine erişebileceği bir hayat, istikrar içerisinde sürdürülebilir bir e, durum istiyor. Yani benim hayatım e, bir ileri bir geri gitmesin ya da bir döngünün içerisinde, kısır döngünün içerisinde devinip durmasın. Duygularımı, hissiyatımı, maneviyatımı tam olarak tepede yaşamak istiyorum. Yani bu kişinin hayattan beklentileri çok yüksek bir kere. Eğer parasal sıkıntıları varsa bunların tamamen bitmesini istiyor. Duygusal sıkıntıları varsa çok e, istediği biriyle o mutlu hayatı yaşamak istiyor. Yani bu ara dileklerinin makul olmadığı, büyük büyük olduğu bir dönemden geçiyor. Zaten e, buradaki yani bütün kartlar neredeyse büyük mesajlar veriyor bize. Bu kişinin hayatında bir kayıp duygusu varsa şu anda dileklerinin de doğru orantılı olarak böyle olması çok şaşırtıcı değil. Bir duygusal yaşamıyla ilgili de mesaj alacağım. Bu kişi geçmişi bırakamıyor, çok net. Hatta şöyle çok spesifik bir yorum da yapacağım. Çok eskiden tanıdığı, neredeyse çocukluğunu bildiği bir kişi bile olabilir. Hatta çocuklarla alakalı mevzular yüzünden ayrılmak zorunda kaldığı ya da şu anda e, geçmişinden ayrılmak üzere olan biri olabilir burada ya, bilmiyorum. Yani çoluk, çocuk, aile, bu temaları bırakmak üzere değişen birinden bahsediyoruz. Belki bunu hiç istemeden yapan kişiler olabilir şu anda. Bağımlılık geliştirdiği durumlar olabilir bu. Mesela şu an kolektif e, evliyse bir boşanma aşamasına gelmiş olabilir. Belki çocuklarla ilgili sorun yaşanıyor olabilir. Yani sonuç olarak burada kişilerin hayatlarında bir sıkıntı var. E, bu onları yoruyor ve üzüyor. Ama artık duraksamalara ve kısır döngülere de ihtiyacım yok diyor. Duygusal hayatında da kırılgan olduğunu görüyoruz bu kişinin. Duygusallaştığını daha doğrusu söyleyebiliriz. Peki o zaman sizinle ilgili sorularımıza geçelim. Oradan gelecek cevaplarla şu an aldığımız cevapları harmanlayalım.
Şimdi bu kişiler acaba sizinle ilgili ne düşünüyorlar ve ne hissediyorlar? Bunu soralım. Para altılısı, Kılıç Şövalyesi, İmparatoriçe. Ee, şimdi kişiler, iki alternatifimiz var burada. Sizi de e, kaybetmiş olduklarını düşünüyor olabilirler. Çünkü hayatlarında bir İmparatoriçe ve Kupa beşlisi enerjisi vardı baskın olarak. Sizinle aslına bakarsanız bu ara aktif bir iletişim kurmayı düşünüyorlar bu kişiler. Eğer yarım yamalak da olsa iletişim halindeyseniz size e, net bir şekilde bir haber getirmeyi düşünüyor olabilirler. Bu haberin arka planında e, size belki de sunmayı düşündükleri bir şey olabilir. Sizin beklentinizi karşılayacak, belki aranızdaki eşitliği sağlayacak, bir şey vereceğim sana ya da sana bir şey sağlayacağım diyerek gelecek olabilir bu kişiler. Çünkü sizin onun için oldukça kıymetli olduğunuzu da söylüyor. Peki nasıl bir iletişim olabilir? Yani bu iletişimle beraber getirdiğin şey ne olabilir? Ya da bununla ilgili bir mesaj alalım. Bu kişi sizin tarafınızdan terk edildiğini falan da yeni fark etmiş olabilir. En başta şimdi kolektif mesajlar biliyorsunuz hepinizin hayatına göre bir sürü çeşitlilik gösterecektir. O yüzden her ihtimali hatırlayarak anlatmaya çalışıyorum. En başta ne demiştik? E, ne bekledim ne buldum. Hiç umduğum gibi olmadı bir şeyler. Belki burada bir öfke bile olabilir. Siz e, bu kişiyle artık paylaşımınızı durdurduğunuz için bile e, terk edilmek kartı var çünkü burada. Bunu fark etmiş, daha yeni yeni fark etmiş olabilir. Aslında bu durumun böyle olmayacağını büyük ihtimalle zannediyordu. Evet, size kendi içinde bulunduğu durumla alakalı bir şeylerin değiştiğini, değişmek üzere olduğunu, e, belki sizin onun için e, ne kadar önemli olduğunuzu anlatarak, bunu bile paylaşarak, illa somut bir şey vermesine, getirmesine gerek yok. Bunu bile söyleyecek olabilir, paylaşacak olabilir sizinle. Peki duygularını soralım o zaman. Sizinle ilgili duyguları nedir? Ne hissediyor? Ay kartı. Çok kaygılı şu anda bu kişiler. Dünya, evet, sizinle tekrar bir arada olup olamayacağını çok merak ediyor. Bu sayfa kapandı mı? Artık bir şeyler bitti mi? Yoksa hayat bizimle ilgili yeni bir şeylere mi gebe? Ee, sizinle ilgili çok yüksek ihtimalle bir şeyleri sezemeyen, fark edemeyen, bilemeyen, sizin hayatınızdan da çok haberdar olamayan birisi var. Ve tekrar bunu kazanmak isteyeceğini söylüyor. Kılıç yedilisi, mücadele etmek, belki stratejik yollar denemek. Ee, evet, burada onun kaygıları buna neden oluyor büyük ihtimalle. Şuradan da bir soralım. Hatta Osho'dan soralım bunu. Bu kaygıların altında yatan neden ya da kişinin kılıç yedilisi gibi daha stratejik davranmasına neden olan şey nedir?
Çünkü sizinle net bir şekilde duygusal anlamda da birlikteliğe devam etmek isteyen biri var burada. Bakın aynı kart üst üste, yan yana. <laughs> Evet, sizin e, dişil enerjiniz ya da sizin alıcı olan tarafınız ya da sizin şefkatli bu kişiye karşı e, daha merhametli olan tarafınızın açığa çıkması için daha stratejik olmalıyım. Evet, duygularım çok masum diyor. Şimdi burada kılıç yedilisi geldi diye bu kişinin çok e, sinsi davranışlar içerisinde olduğunu söyleyemeyiz. Kesinlikle bir şeyleri elde etmek için böyle davranması gerektiğini düşünüyor. Aslında eylem gibi, yani kalbinde e, çok duygularına yoğunlaşmamış, daha çok ne yapacağına yoğunlaşmış birinden bahsediyoruz. Evet, aranızdaki durumun netleşebilmesi için, belli bir olgunluğa erişebilmesi için e, kişinin artık belli bir strateji içerisinde de olması gerektiğini söylüyor. Peki ne yapabilirsin? Planın, programın ne? Değnek sekizlisi, şeytan, kupa ikilisi. Bu kişi e, bakın şöyle bir cümle kuruyor. Yani ben senden kopmayacağım, seni bırakmayacağım. Öyle veya böyle bu aramızdaki durum her neyse tekrar bir araya gelmek için her şeyi yapacağım diyor. Bakın buradaki değnek sekizlisi ve şeytan, kupa ikilisi o kadar e, ciddi bir kombinasyon ki aslına bakarsanız. Yani ayrılma ihtimalinizin olmayacağını ya da er ya da geç tekrar bilinçaltından gelen bir ısrar büyük ihtimalle bu kişiye er ya da geç yollarınızın tekrar kesişeceğini, bunun için de her yolu deneyeceğini söylüyor. Buradaki politika ve kılıç yedilisi bu yüzden geldi çok yüksek ihtimalle. Her yol mübahtır. Yani bunun için ne gerekiyorsa onu yapacağım. Peki bu ısrarın ya da bu isteğin nedeni safiyane duygular mı yoksa altında başka bir şey var mı? Nedir bu kadar istek ve bağımlılık olmasının nedeni acaba? Gurur ve ego. Şimdi bu kişinin e, egosu yaralanmış olabilir. Gerçekten siz bu kişiden elinizi eteğinizi çekmiş olabilirsiniz ve çok şaşırtmış olabilirsiniz. Hiç beklemediği bir tepki vermiş olabilirsiniz. Gururu, egosu, yani <laughs> şuradaki tavus kuşuna bakınca da hep gülesim geliyor. Yani biraz böyle kabarmış ama e, neyle karşılaşacağını da çok iyi bilmeyen, pek de emin olmayan biri gibi hissettiriyor bana. Bu kişinin böyle bir çabası olabilir. Elde etmek mi acaba tırnak içinde? Bu tabiri sevmesem de her seferinde söylerim. Bazen öyle bir dilime geliyor ki kişilerin gerçekten niyetleri bu oluyor çünkü. Başka da türlü ifade etme şansım olmuyor. E, bu kişilerin tek amacı şu anda bir şeyleri geri kazanmak mı?
Çünkü sıkışmış olabilir. Kişiler sizin hayat, onun hayatında olmadan bir konuda çok sıkıştıklarını hissetmeleri mümkün. Aile. Değişmekten de bahsetmiştik en başta. Masumiyet gelmişti. Sanki e, bu kişilerin bence birazcık daha zamana ihtiyacı var. <laughs> Şimdi burada kartları görünce de hayatlarında somut veya soyut, yani madden veya manen bir şeyleri temize çekmeleri gerekiyor. Bu yüzden bir dönüşüm sürecinde olduklarını en başta söyledi kartlar. E, bence hemen şu toksik enerjiyle size yaklaşmamaları iyi olacaktır. Çok istekli olmaları demek her şeyin çok güzel olduğu anlamına gelmez biliyorsunuz. Toksik olacaksa o istek hiçbir işe yaramayacaktır. Çünkü tekrar başa saracaktır her şey. Duygusal mesajlar alalım buradan. Kesinlikle size duygusal mesajlar zaten getirip iletmek isteyen bir kişi var burada. Sizi inandırma ihtiyacı hissediyor olabilir bir şeylere. Kendisi inancını artık tazelemiş olabilir. Aile, evlilik, tribe, üç kart alt alta geldi. Hepsi de aynı anlamı verir. Bu kişi ya sizinle gerçekten <laughs> rahat rahat söyleyebilirim bunu, evlenmek istiyor olabilir, bir aile kurmak istiyor olabilir ya da kendi hayatındaki bir döngüye artık son vermek istiyor olabilir. Bunu sormak istiyorum. Sizin bir arada olmanız için bu kişinin hayatında değiştirmesi gereken bir şey var mı? Çünkü bu mesajı almak isteyen bir kolektif olduğunu biliyorum. Bu durum onunla mı alakalı, bambaşka bir şey mi? Para Prensi, Kılıç Dokuzlusu, değiştirmesi gereken bir şey var mı diye kendi hayatında soruyordum. Aslında değiştirmesi gereken bir şey değil. Bu kişinin daha e, ona stres veren şeyler için sabretmesi gerektiğini, daha sabırla, tevekkül içerisinde karşılaması gerektiğini söylüyor. Belli ki bir meseleyi sonlandırmak, bir yerden uzaklaşmak gibi bir durum değil burası. En baştan beri böyle bir izlenim almadım ama yine de sormak istedim. Çok fazla evlilik kartı gelince. Buradaki kolektifte üçlü ilişkiler de elbette olabilir ama gündeminde bu kişinin bir yeri bırakmak, terk etmek, işte size gelmek değil. Bambaşka iç dünyasında ona stres kaynağı olan bir şeyin çözülmesi gerekiyor. Sizinle bir arada olmak istiyorsa mesela e, bu sıkışık şeytan enerjisi, kılıç dokuzlusu, yani kişinin iç dünyasında ona toksik bir enerji sağlayan bir şeylerin bitmesi gerekiyor. Anlatabilmişimdir umarım. Yani üçüncü bir durum değil gündeminde olan bu kişinin iç dünyasındaki değişimler. Osho'ya soracağım. İç dünyasında değişen şeyler neler olabilir ve size tavsiye alacağım. Ne değişiyor? Bilinç. Farklı bir bilince geçiyor bu kişi. Çok çok net bir açılım bu. Evet, iki dünya arasında kalmak, hatta bu kişinin bence mental olarak <laughs> bazı sıkıntıları olmuş olabilir geçmişte. Ciddi ciddi e, kararsızlıklar, ikilemler, dengesizlikler yaşamış birinden bahsediyoruz. Zihnini yanlış kullanmış birisi de olabilir. Bu bilincin değişeceğine dair, bakın iyileşme. Ya ne kadar güzel konuşuyor kartlar bugün.
Bu kişinin kalp çakrası iyileşiyor. Bu yüzden farklı bir bilince geçiyor. Zaten en baştan beri aldığımız mesajlar da buydu. Peki e, yakın zamanda bununla ilgili ne yapabilir tahminen? Para kralı, aşıklar. En başta da aşıklar gelmişti değil mi? Arafta demiştik. Ve adalet. Ya bu kişi kesinlikle seçimlerini hak, hukuk, adalet ve olması gerekenden yana yapacak. Mesela burada e, adalet kartı geldiğinde çok ucu açıktır ama çok da güzel bir mesaj verir. Kim ne yaptıysa karşılığını alacak der. Aşıklar kartı da bu kişinin tam olarak bu hakkı teslim etmek üzere adımlar atacağını söylüyor. Ama bunun zamanını, yerini, mekanı hiçbir zaman bilemeyiz. Ee, ama er ya da geç demek ki bu kişiyle alakalı bir şeyler çözüme ulaşacak. Birliktelikten bahsetmiyorum. Almanız gereken bir şey varsa bu kişiden, öğrenmeniz gereken, karşılığını almak istediğiniz bir şey varsa siz adalete, sisteme teslim edin. Bu size zaten gelecek diyor kartlar. Çok güzel. Size gelen mesaj bu arada. Yeni ilişki dedi burası. Yani şöyle bir şey söyleyeceğim şimdi. Yine iki türlü anlatacaktım ama vazgeçtim. Tamam, tek bir kombinasyon var burada. Şimdi bu kişiyle aranızda tekrar bir şey başlarsa, ki çok yüksek ihtimalle uzak gelecek gibi görüyorum ama e, başlayabilme ihtimali de çok yüksek. Çünkü bu kişi sizi kolay kolay bırakmayacaktır. Her şey yepyeniymiş gibi, e, sıfırlanmış gibi başlamanız gerekiyor. Yani eski bilinç, eski kaygılar, eski alışkanlıkların e, yeni ilişkinizde, yani bu kişiyle yaşayacağınız yeni birliktelikte yerinin olmaması gerekiyor. Çok farklı iki siz olarak yola başlayıp devam etmelisiniz. Birbirinizden duygularınızı, düşüncelerinizi daha önce gizliyor idiyseniz artık çok daha açık bir enerjide olmanız gerekiyor ve beklemeye değer. İlahi zamanlama işliyor dedi. Adalet de aynı mesajı vererek bitirdi. Çok güzel bir açılımdı. Bu kişinin size ne diyeceğini çok merak ediyorum. Arayamadım, kusura bakma. Seni üzmek istemiyorum ama anlatıyorum, anlamıyorsun. Sana olan sevgimin derecesini ve sensiz yaşayıp yaşayamayacağımı görüp tartacak zamana ihtiyacım var diyor. Vardı. Bu kişi bu süreci atlatıyor bence. on üç numaralı kart ölüm kartıdır. Ee, kesinlikle bu kişi bakın bir değişimden geçiyor. Size böyle bir tavırla yaklaştıysa bu zamanı zaten kullanmış ve artık sonuna gelmiş gibi görünüyor. Söylediğim şeyle anlatmak istediğim şey arasındaki çelişki kendimi ifade edemememden kaynaklanıyor dedi. Doğru.
Son olarak da bir erkek olarak, tabii ki burada erkek metafordur, bir eril enerji olarak diyelim. Sorumluluğunu üstüme aldım. Seni üzecek bir şey yapmayı ya da haksızlık etmeyi hiç istemem. Zaman zaman öfkeme yenilerek kırıcı söz ve davranışlarda bulunursam beni affet. Bu kişi belli ki size e, bazı yanlışlar yapmış olabilir. Burada adalet kartıyla bu açılımı bitiriyor olmamız da bunun mesajını veriyor. Ve belki de bunun farkına varmak üzere olan birisi var. E, açılımın ortalarında sonuna doğru daha zamanı olduğunu söylemiştim. Gerçekten de bu kişinin buradaki bilince ulaşması için bir süreci var. Ama adım adım da gittiğini görüyorum. Hayırlısı olsun. Siz ne yapmalısınız diye soralım en son. Tavsiye şuradan vermiştim ama kartlarla da öğrenmek istiyorum. Siz ne yapmalısınız? İmparator, Değnek onlusu, Değnek şövalyesi. Sizin yapmanız gereken hiçbir şey yok. Bu kişinin gerçekten de buradaki sorumluluğu, bakın değnek onlusu, imparator. Çok ilginç, bir erkek olarak, bir eril enerji olarak sorumluluğunu üstüme aldım diyerek gelmesi gereken birisi var. Şu cümleyi duymadığınız sürece, cümleyi duyup inanmadığınız sürece hiçbir şey yapmamalısınız. E, demek ki buradaki kolektif böyle. Yani sizin yapacak bir şeyiniz kalmamış buradan sonra. Eğer bu kişilerle tekrar birlikte olmayı düşünüyorsanız ilahi zamanlamaya teslim olup bekleyeceksiniz. Beklemek derken burada tabii ki bu kişiyi beklemek değil, hayatınıza devam edin. Eğer olacak olan varsa zaten bu kişi dosdoğru bir şekilde size gelecektir. Ama sürekli bekleyerek, beklenti içerisinde olarak kişilerin enerjisinde, kendi enerjinizde bloke etmenizin bir alemi yoktur aslına bakarsanız. Dile kolay biliyorum söylemesi ama elinizden geldiğince yapabildiğiniz kadar bu olasılığa kendinizi açmanız size iyi gelecektir. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Sevgilerimle hoşça kalın.